Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kümesteyiz. Bu benim yeni kümesim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ben ilk başta şu kümesi yaptım. Çok küçük oldu. Ondan sonra bunu yaptım işte. Ee, e, bunun da üstüne ekleme attım. Biliyorsunuz ki mobilyacıyım. Burada çalışıyorum ben. Dükkan kapalı şu an. Buraya şöyle iki tane e, menteşe deme makinesiyle delik açtık. Ben yaptım tabii bunu. Böyle bir kilit attık. Şunu şöyle arkadaşlar, ilk başta normalde bu donuk vardı bende. Ee, tamam mı? İlk al, ilk kümesi yaptığımda, bu ilk yaptığımda, ilk bunu yaptığımda bu donuk vardı. Sonra e, dün dün bunu aldım bu çakmaklı. Sonra çakmaklıyı alırken e, yemlik aldım, suluk aldım, folluk aldım. Ondan sonra arkadaşlar şimdi daha şimdi gelirken iki yüz liraya kuş aldım iki tane. Yani kuşlar da güzel, izledim gördüm yani. Şimdi kuşlarımızı alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar birinci kuşumuz kızıl sinekli. Kızıl sinekli neydi bu? Dişi. Bismillahirrahmanirrahim. Geç. Bismillah. İkinci kuşumuzu alıyorum. Şöyle bir tane de kızıl benekli erkek, biraz yani kendisi daha genç. Kızıl benekli erkek, şöyle güzel bir kuş. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar sizle bir şey konuşacağım. Ben bir sene önce kuşluğa başladım. Bir sene önce kuşluğu bıraktım, bıraktım ya, altı sene kuşluk yaptım. E, o yüzden biraz yani her şey, bazı şeyler hatırlıyorum. Başka o şeyi unuttum da kuşların, kuştan cinsi falan unuttum. Arkadaşlar e, yarın bu kümesi, bu salmayı biraz daha böyle öne doğru genişleteceğim. İçine mesela e, kızıl benekli erkek var. Kızıl benekli erkekle donu eş vuracağım. Kızıl sinekli dişiyle de çakmaklıya eş vuracağım. Onlar o çakmaklıyla kızıl sinekliye bilmiyorum, üstte mi alsam alta mı yani, hangisinin üstte hangisi altta duracak bilmiyorum.
Çok şeyim tedirgin. Ya bura acaba acaba buraya mesela e, acaba çakmaklıyla kızıl sinekli dişi eşleyip de bu ikisini üste koyup normal mi dursa diye düşünüyorum da bu da bunu yine genişleteceğim, aynı böyle yapacağım. Mesela bunda dolap menteşesi var, mobilya menteşesi. Bunda da normal kümes menteşesi. Yani bilmiyorum, düşünüyorum da. Kümesin içi bayağı güzel ya. Şöyle uzaktan göstereyim. Şu an kuşların kanadı bantsız, o yüzden çok şey yapamıyorum. Alışsın arkadaşlar. Yarın salarken video atarım. Bugün bayağı bir çakmaklıyla donu alıştırdım sabahtan beri. Kendileri çıktılar falan filan. Hatta yemledim onları buralarda. Yem yok şu an. Buraya yine kuşlar geliyor da onlar yemiştir. Bakalım. Bu kadar arkadaşlar. Yine bu kümesteki hava delikleri, bu salmadaki hava delikleri çok küçük. Yine böyle iki tane açıp buraya bundan koyacağım. Hatta buraya üç tane açacağım. Bunun içi biraz dar olduğu için. Ya da üç tane açmaya gerek yok. Yine bunu da genişleteceğim. Yine iki tane açarım. Yine bu telden koyacağım. Bende bu tel vardı. Bir sene önceden kalma teller bunlar. Kümesimizi kapatalım. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.